Ve bu akşamki ikinci konuklarımız, sizlerden de muhakkak ki birçok kişi sosyal medyada keşfetmiştir. Ben de o keşfedenlerden birisiyim. Müşkülpesent'ten Fırat Özgen ve Canku Yaşlak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ben size şöyle hikayemi anlatayım. Ben o Reels kısmını bilmiyordum. Yani hani o girip seyrediyorsa tak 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 tak.
Hı.
Bir akşam girdim. Sizi gördüm. Ay dedim yani iki adam bu kadar <laughs> nasıl eğlenebilir? Bak o kadar gülüyorsunuz ve eğleniyorsunuz ki tabii muhabbet de çok şeker ve çok tatlı. Orada tabii hani belden aşağıya şeyler falan da var ama ondan sonra inanılmaz koy.
Evet.
Ben ondan sonra sizin müptezeliniz oldum. Devamlı sizi seyretmeye başladım ve kahkahalar ya bak sabah 3 uyku tutmuyor, yatakta gülüyorum yani hani öyle bir vaziyette.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Sonra ben bütün bunları kafamda şey yaparken bir gün eski erkek arkadaşım bana mesaj <laughs> geldi. Sizin bir videoyu göndermiş, tamam mı? Ben de çoğunluğunu bildiğim için çok da işim var. Açmadım onu o videosunu da.
Hı hı.
Sonra ona cevap yazarım diye. Ondan sonra beni aradı. <laughs> Panik olmuştum. <laughs> Sabuş yanlış anlamadın herhalde. <laughs> Yok dedim, ben bayılıyorum onlara. Devamlı seyrediyorum da.
Hangi konuydu acaba onu çok merak İzlediniz mi sonra?
Bakarım sonra mesaja.
Tamam. Süper.
Ondan sonra yok dedim, ben onları devamlı seyrediyorum. Bayılırım da vaktim yoktu sana cevap yazacak. <laughs> Ya ne adamlar falan dedik. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ay hoş bulduk. Biz çok mutlu olduk hakikaten. <laughs>
Ya nasıl eğleniyorsunuz? Siz kaç yıllık arkadaşsınız?
25.
Ne diyorsun?
Tabii 25 yıldır hakikaten beraber bir dostumuz, sohbetimiz var.
Evet. Kesinlikle var. Bir de akrabalığımız var aslında.
O nereden?
Benim ablamla Fırat'ın abisi karı koca. Biz öyle tanıştık.
Ablanla. Ha, ablanın karısı onun abisi mi?
Ablamın karısı zor olur. <laughs>
Tabii Hollanda'da. <laughs> Çok mutlular.
Ay iyi ki gel bak.
Fırat da eltim.
Halam ne?
Bir ara annelerimiz takıldı. <laughs> Pislik bir aileymiş.
Taşıyacağım.
Senin ablanla senin
<laughs> Evet.
Benim abim.
abi bayağı yani akrabasınız.
Evet, evet, evet.
Ha, ay benim bunu anlamam.
Evet. Biz ilk öyle tanıştık zaten. Fırat üniversiteyi İstanbul'u kazandığında ben daha elitim İstanbul'da <laughs> yaşadığım için.
Ben Adana'dan geldim.
Ama sen her yerliymişsin diye
Evet, öyle bir
Öyle.
bir bilgi aldım.
özelliğim var. Gerçekten
Var var.
Evet.
aslen Mardinliyim. Mersin'de yaşadım. İstanbul'da büyüdüm.
Adana var.
Adanalıyım zaten, orada doğdum, büyüdüm.
Aynen.
Bayburtluyum aslında.
Ben öyle çok gezdik ne yazık ki.
İlk tanıştığınızda da böyle gülüp eğlenmeye başladınız mı?
Hemen, hemen.
Tabii tabii ilk gün falan yani.
İlk gün falan. Bir başta değil mi? Abine demişsin bu çocuk geri zekalı mı acaba <laughs> falan diye bir şey söylemişsin. Onun dışında hemen anlaştık yani.
Ay ne güzel maşallah.
Evet.
Peki eşleriniz falan fenalık geçiyor mu sizin bu devamlı gülmenizden?
Eşlerimiz tanışmıyor. <laughs> Yok, tanışıyorlar. Aslında biz yan yana sohbet etmeye başladığımız...
Bir dakika benim kafam yandı. Eşleriniz nasıl tanışmıyor bu akrabalık içinde?
<laughs> Tanışıyorum,
Tanışıyor.
Ha?
tanışıyorum.
<laughs> Yapmayın oğlum, bugün kaçıncıyı çekiyorum.
<laughs> 25 sene efendim. Ama siz evet 3. 4. bölüm.
Biraz kız.
Eşlerimiz tanışıyor eşlerimiz. <laughs> Görüşüyorlar.
Biz çok tanışmıyoruz. <laughs>
Şöyle, biz efendim nerede sohbet etmeye başlarsak zaten böyle birbirimizle bir kaynaşıyoruz hemen. Ya biz birbirimizle sohbet etmeyi çok seviyoruz.
Evet. Biz şunu çok yaşadık mesela aile meclisinde. Şimdi bir yere onlar zaten bize çok alışkın. Ama mesela diyelim dışarıdan bir misafir geldi, bir şey oldu. Biz bir frekansa giriyoruz ve gülmeye başlıyoruz ve insanlar anlamıyorlar doğal olarak.
Şok.
Bizim aile üyeleri şey diyor, onlar öyle güler, şey yapma diyor yani.
Ha, kale alma, onları bırak onları kendi haline
Kala onlar aynen.
Ve çok da haklılarmış.
yani.
O yüzden hani <laughs> baktık ki bu yaşa kadar neden hani <laughs> başlayamadık.
Aynen öyle.
Hayır, benim mesela bir arkadaşımın kocası vardı. Çok da komik bir adamdı bence. Çok komikti. Ben de A dese gülüyordum, B dese kahkaha atıyordum.
Süper.
Kıza da fenalık geliyordu yani. Fenalık geliyor dedim, adamın esprilerine alışmış yani niye gülüyorsun her şeye diyor bana. Ama komik. Şimdi o her gün onu yaşayınca ona komik gelmiyor artık, fenalık zaten boşandılar.
Evet.
Çok komikmiş.
Onun için acaba sizinkilerde de ay yeter artık kesin Fırat falan diye bir şey geliyor mu yani?
Oluyor, oluyor, oluyor.
Geliyor.
Bazen daralıyorlar yani. O noktaya geçince.
Peki bunu YouTube'da yapma projesi nasıl ortaya çıktı? Kimin fikriydi?
Şöyle oldu. Aslında ilk projemiz değil bu. Yani daha önce başarısız onlarca <laughs> projemiz var. Bizde hep böyle bir mizah kafası hep vardı zaten.
Ha, biz çok gülüyoruz bari bunu taşıyalım herkes de gülsün mü dediniz?
Hep
Yok, biz daha önce stand-up vesaire, Leman, öyle bir
tabii.
Ha, onları bilmiyorum.
geçmişimiz var efendim. Evet, evet, evet.
Ben 18-19 yaşındayken 3-4 böyle şeyde stand-up'a falan çıkmıştım.
Aa.
Sağ olsun Fırat'ın da o zaman desteğiyle işte üniversitelerde, Yıldız Teknik'te, Boğaziçi'nde falan da filan da ve o zaman zaten böyle stand-up hani Cem Yılmaz'la başlamıştı.
Üniversitelerde çıkıyorlardı.
Tabii.
İşte bir ben vardım, bir Cem vardı.
Cem
O biraz daha başarılıydı. <laughs>
Ya bir iki farklı şaka buldu senden.
Gülüyorlar mıydı size?
Evet.
<laughs>
Gülüyorlar mıydı sana?
Gülüyorlardı, evet, hep gülüyorlardı. Biz hep şeyi düşündük. Ya bu mizahı nasıl paraya çevirebiliriz kafasına gittik ve çok böyle detaylı gitti bu hikaye. Sonra çok böyle fakir olduğumuz için mecburen çalışma hayatına girmek zorunda kaldık.
Biz iş hayatına dönmek zorunda kaldık.
Evet.
Ha,
Ondan sonra ben tabii prodüksiyon tarafına geçince bir takım böyle şeylerimiz, avantajlarımız vesairemiz oldu.
Evet.
Sonra hakikaten yani işin temelinde bu işten hiçbir beklentisi olmadan hani baba burada bir podcast stüdyosu var. Benim kameralarım var. Hani kameraman arkadaşlarım var. Gel hadi bir başlayalım, sohbet edelim bakalım deyip böyle 2 sene oldu.
Ne zaman başladınız?
2 sene oldu.
2 sene oldu.
Ama sadece eğlenmek için yaptık ilk kez.
Belli ama ve çok maşallah, Allah bozmasın,
Evet.
Teşekkürler, çok sağ olun.
çok eğleniyorsunuz ya.
90. bölüme doğru geliyoruz şu an.
Ya iki adamın bu kadar <laughs> eğlen... Gerçi siz erkekler daha komiksiniz.
Düşün evde ne kadar mutsuzuz. <laughs> Diyorsun ya hanımlar.
<laughs> Onlar bu kadar gülmüyor.
Gerçi ama şimdi ben hep ona da dikkat etmişim.
Cıvık diyor.
Mesela herhangi bir restorana falan da girdiğinde mesela 3 kadın bir masada otursun, 3 erkek de ayrı bir masada otursun. Muhakkak ki erkekler çok daha fazla şeye gülüp eğleniyorlardır.
Evet, evet.
Bizlerde maalesef ki o yok. Yani bir fıkraya da gülüyorsunuz, karikatüre de gülüyorsunuz, askerlik anısına da gülüyorsunuz.
Evet.
Her şeyde bir şeyler buluyorsunuz.
Evet. Evet.
Siz ikiniz ekstra buluyorsunuz.
Fırat'la şöyle bir şeyimiz var. Biz biraz böyle hani satrançta 3-4 hamle sonrasını bilirsiniz ya. Biz böyle çok uzun konuşmaları atlayabiliyoruz yani. Onun hemen sonrasına gelebiliyoruz. Bu sefer öyle bir şey oluyor ki o bir kelime söylüyor ama bütün hikaye benim kafamda gerçekleşiyor ve bambaşka bir frekansa geçiyoruz yani ondan sonra.
Çok iyi ya.
Evet.
Biraz bir seyredelim. Bakalım neler yapmış bu iki çılgın, <laughs> iki komik adam.
Vallahi izleyelim. Olur. <laughs> Tamam.
Kırbacın bu şaklama sesi çıkarmasının sebebi ucunun hocam tam kırbacın en uç noktasının sesten daha hızlı hareket etmesinden sebepmiş.
Evet. Evet.
Şak
<laughs> Ucunun ha.
Sesten daha hızlı hareket ediyor ucu.
Doğrudur. Değil midir?
<laughs> Ya kırbaç artık bir at yarışlarında hala kullanılıyor değil mi? Böyle küçük bir vuruyorlar.
Tabii.
Başka?
<laughs> Sen kullanmıyor musun?
Yok, gerçek kırbaç.
Ya neye bindiğinde kullan? <laughs> Kırbacı.
Kırbaç çok zor bir fantazi olsa gerek bu arada.
Ya oğlum öyle şeydeki gibi, Spartaküs'teki gibi millet birbirini yarmıyor. <laughs> Keyiflik. Ya bu şeyle aynı o zaman. Kızılcık sopasını da böyle sallasan bir ses çıkarıyor ya.
O da tatlıdır. <laughs> Beyin cerrahlığına benim acayip bir saygım var. Hani öyle değil mi yani?
%100. Tabii.
Ya birçok cerraha tabii ki saygım ama abi beyin cerrahlığı belli ki abi başka bir yerde yani diye düşünüyorum.
Aynen. Aynen. Dantel yaptıklarını biliyor muydun?
Annem yapıyor. <laughs>
Beyin cerrahları. Dantel yapıyorlarmış kanka. El titremesi bilmem ne falan filan.
Normal pankreas ameliyatlarını da yapan horoşa falan. <laughs>
<laughs> İki ters midir?
Kalın örgü yapıyor.
<laughs> Aynen.
Doğrudur, hani elleri biliyorum çok hassaslar o konuda.
Tabii. Tabii. Bir de bunu robotla yapanlar falan filan var.
Örgüyü.
<laughs> Yok lan şeyi, ameliyatı.
<laughs> Denizli'de çok var. <laughs> Havlu mavlu örgü işi orada.
Adam mesela Amerika'dan Japonya'daki bir herifi ameliyat ediyor ya. Robotla falan. Çok zor işler ya. Çok stres değil mi hocam?
O ya bir de görmek falan değil mi? Kaç açıdan bakması gerekiyor.
Aynen öyle.
Çok enteresan harbiden, uzaktan robotla yapmak falan.
Çok enteresan. Evet.
Elektrik kesilse ya da internet yavaşlasa.
E var. <laughs> Vardır herhalde. <laughs> Wi-Fi'yi kapat. <laughs> Gitti adam gitti.
Hangi film indi? Araştırmalara göre günümüzde yaşayan her 10 insandan 7'si hoşlandığı insana kötü davranarak dikkat çekmeye çalışıyor. Çok bu da dikkatimi çekti. Yani bu ne üzücü.
Evet.
Yani hoşlandığım bir kişinin dikkatini çekmek için bunu yapan birçok arkadaşım vardı gerçekten gördüğüm. Hani o kadına kötü davranan demeyeyim de hani cevap verme.
Kadınlar da yapıyor bunu.
Tabii o da aslında hoşlandığını biraz böyle şeylerle değil mi? Hani
Geri zekalı diyor bilmem ne.
<laughs>
Beyinsiz. <laughs> Bana bakayım başka.
yüzüme tükürüyor.
<laughs> Buradan sahibesi böyle.
Bazı kurbağalar istedikleri zaman cins değiştirebiliyorlarmış.
Cinsiyet.
Cinsiyet.
Ne demek o ya?
Tabii tabii erkek mesela. Döllenme zamanı geliyor.
Ortamına göre.
<laughs> İnsan <laughs> kadına ihtiyaç var, dişil bir şeye ihtiyaç var.
Üç arkadaş oturuyoruz. <laughs> Faruk sıra sende.
Oğlum daha geçen ay <laughs> ben yapmıştım.
Bırak lan.
<laughs> Aslında sizin gülmenize gülüyoruz. O kadar güzel ve içten gülüyorsunuz ki vallaha o gülmekle beraber bir kendimize geliyoruz yani.
Eyvallah.
Bilgileri nereden çıkartıyorsun?
Genelde böyle birkaç tane kitap var. İlginç bilgiler kitapları, enteresan bilgiler, internet vesaire.
Ha.
Bayağı aslında çalışıyoruz. Çok fazla çalışıyoruz.
Belli.
Sen çalışıyorsun.
Evet. Evet. Canku komple doğaçlama yapıyor.
Sen hiç bilmiyor musun ne
Hiç.
Yo, o
soracağını, ne
Sıfır.
programda direkt soruyorum yani.
edeceğini?
Evet, sıfır. Hiç bilmiyorum.
Orada makara.
Evet. Bildiğim zaman olmuyor çünkü. Yani o akışta o bir tarafın doğaçlama yapması, evet.
Doğallığı gidiyor.
Ama yani Fırat'ınki de yani bilgiyi okuduktan sonra hani Fırat da %20'sine hakim aslında. O kalan kısımda o da doğaçlamaya geçiyor. Çünkü bir anda konuyu değiştirebiliyoruz yani.
Evet evet, bambaşka bir yere gidiyor konu.
Evet, bambaşka bir noktaya geliyor yani.
Peki az önce söylediniz ya ilk başta bunu işte bir paraya çevirmek istedik falan diye, hani bayağı başarısız şeyleriniz olmuş.
Hı hı.
Şimdi artık dönüştürebildiniz mi parayı?
Yo. <laughs>
Ne parası? <laughs> İnsanlar mizah yapar.
Önemli
Allah'tan burası metroya yakın.
olan insanları mutlu edip güldürüyorsunuz.
Kesinlikle öyle.
<laughs> Manevi zenginlik işte sizdeki.
Evet. Kesinlikle.
Biz çok iş hayatındayız bu arada. Ben mimarlık ofisim var.
<laughs> Mimar, evet.
Bayağı çalışıyorum. İnşaat vesaire gibi şeyler yapıyorum.
Ciddi ciddi.
Evet, hem de böyle Orta Doğulu falan böyle hani
Evet.
Ne? Ha, Dubai, Mubai falan var değil
Libya'da, Irak'ta, Dubai.
Tabii.
Evet.
mi?
Fırat Bey'in bir de böyle stresini almaya çalışıyoruz bazı programlar öncesi. <laughs> Ağır bir toplantıdan çıkmış oluyor vesaire oluyor falan.
Ya çok zor oluyor gerçek.
Bu tabii ama şey terapi gibi geliyordur sana.
Çok iyi geliyor ama canım o kadar sıkkın geliyorum ki mesela çekler ödenmiş <laughs> falan hani.
Evet.
Şimdi bir de <laughs> muhabbet edeceğiz falan. Zor oluyor.
Brezilya'da 8 bilmem neli yol varmış <laughs> falan diye böyle karşısında duruyorum. Kanka diyorum sinirliysen sonra yapalım yani. Yo yo çekelim çekelim falan yapıyor yani böyle.
Evet bazen. <laughs>
Ay çok ya. Peki sen stüdyo var.
Stüdyo var. Ben prodüksiyon işindeyim aslında. İşte kreatif direktörlük, yönetmenlik vesaire gibi bu tarz işleri yapıyorum. O yüzden hani böyle bağlantılarım da var. Hayat zaten böyle devam ediyor. Ben eski televizyoncuyum.
Aa harika.
Evet, spor kanalında, Fenerbahçe televizyonunda gereksiz bir şekilde 15 yıl çalıştım. Biraz fazla oldu.
Ne olarak?
Vallahi benim televizyonda yapmadığım hiçbir şey yoktu, öyle söyleyeyim size. Yani maç spikerliği, işte seslendirme, kurgu, montaj.
Bir ara başkanlık.
<laughs>
<laughs> Siz bilmezsiniz. <laughs>
Bir kısa dönem şey.
Aziz Bey yerine.
Aziz Bey'le de çok anım var yani.
Evet.
Her şeyiniz bir anı yani.
Evet.
Ben size bazı sorular çıkarttım. Fakat şöyle bir tereddütteyim.
Harika.
Şimdi ben sorarsam sanki siz aynı havaya giremeyecekmişsiniz gibi geliyor. Acaba Fırat sana mı versek ya da bir yapsak
Bir iki
Olur.
mı?
soru deneyelim bence ya.
Tamam.
<laughs> Bakın çok iyi başladık.
İnsan spermiyle yumurtanın birleşmesi ne kadar sürede gerçekleşir?
Pıt diye olur. <laughs> Yani o kadar.
Şimdi siz birbirinize bakın, bir bunun geyiğini yapın.
Öyle mi?
Nasıl yapıyorsunuz?
Canku en son... <laughs> Hayır şöyle, hayır soruyu toparlayayım diye şey yaptım.
İnsan spermiyle yumurtanın birleşmesi ne kadar sürede gerçekleşir?
Çok oldu benim ya.
<laughs> Yani bence o kadar <laughs> uzun sürmüyordur yani.
41 yaşındayım.
Bir, bir buçuk güne tamam diye düşünüyorum.
Gün sürmüyordur ya.
Tabii canım, bir 6 saniye falan diye düşünüyorum.
Birleşmesi ama değil mi?
Evet.
Yani o şeyin içine, rahmin içine girmesi.
Evet.
Yumurtanın içine girmesi.
O kadar yok bende biyoloji. <laughs> Hani, evet.
<laughs> Bende de yok.
Ama herhalde kısadır yani. O kadar uzun olmasa gerek.
Abi böyle bir zorluyor yani. Onun hani biyoloji derslerinde de var o.
Ha. O ısrarcı.
Evet.
<laughs> Israrcı o.
Sizin bir tahmininiz var mı <laughs> Saba Hanım?
Siz yani var o ısrarcılık. Ama o Değil mi? Aslında en girişken sperm o.
Ama bir tane giriyor ya zaten.
Tamam işte o yani.
Ama ötekinleri savaşıyor ya.
O seleksiyon değil mi?
Evet.
En kalite.
Evet.
Mesela biz öyleymişiz.
<laughs> Düşün.
Hani bizler öyleymişiz yani.
Evet.
En
Kazanan.
Evet.
kazananmışız yani.
En iyisi buysa.
<laughs>
<laughs>
Babamdaki kalite.
Einstein'a ne diyeceğiz?
Ya da bizim babalardaki kaliteyi düşün. Evet.
<laughs> Cevap veriyorum. 30 dakika.
Vallahi diyecektim ya.
30 dakika diye.
E tabi abi zor giriyor oraya ya.
Ön sevişme dahil mi <laughs> yoksa?
O yazmıyor.
<laughs> 30 dakika iyi ya.
30 dakika çok iyi.
Ancak işte savaşıyorlar.
Doğru.
Ha. Çok
Yürüyor falan
Doğru.
çok ilginç bir bilgiymiş hakikaten.
herhalde.
Evet.
30 dakika.
İnsan vücudundaki hangi organ hiçbir zaman büyümez?
<laughs> Bazen oluyor. <laughs> Ona yapacak bir şey yok. <laughs> Bazen yani.
Bir şey diyeceğim. Sabah mı?
Soğukta mesela.
Küçülmez demedi oğlum. Ne büyümesi var?
Yani onu... Ne büyümesi mi?
Ha?
Var. <laughs> Yani hiçbir zaman büyümeyen organ, hiç ama büyümeyen organ bizim Haşim vardı. <laughs> Onun öyle bir problemi vardı. Fırat bu büyümüyor diye.
Hiç büyü... Ya birçok organ hiç büyümez ya. Yani ne bileyim ciğerimiz büyüyor mu mesela?
Ben biliyorum ama cevabı. Ben bu arada çok çok bilgiliyim.
O bak soruları bildiğin için. Ha, ver bakalım cevabı.
Çok bilgiliyim yani. Evet, hiç büyümeyen organ göz.
Değil.
Aa.
<laughs> Çok iyiymiş.
Çok iyi biliyormuşsun.
Oğlum gözlerim büyüdü dedi.
Koku, burun.
<laughs> Belki öyle bir şey.
Koku alma organı burun. Koku alma hücreleri bir kez kaybolduğunda yeniden büyümez veya yerine yenisi gelmez.
Ha bu hücre olarak ha.
He, hücre olarak anladım.
Tabii.
Organ deyince.
Ha ben sorudaki hücreyi, ben de hücre demiyordu ama soruda.
Hücreyi.
<laughs>
Soruyu yanlış yazmışlar.
<laughs> Böyle mi devam edelim?
Bence bu çok
Bence çok iyi.
Siz mi?
Çok
güzel ya.
Peki.
keyifli.
Hangi ünlü yatakta yemek yemeyi, film izlemeyi ve çikolata yemeyi çok seviyor?
Ünlü olursam herhalde ben.
Hangi ünlü?
<laughs>
<laughs> Vallahi keyifliymiş ama birçok ünlü yapıyordur bunu diye düşünüyorum.
Ben yapıyorum. En sevdiğim şey de ama ben ünsüzken de yapıyordum.
Evet.
Neyse <laughs> ama bu ünlü kim?
Kim acaba?
Engin Altan.
Yani bütün hayatı bu mu? <laughs> Düz yatak.
Hani yatak anlamında <laughs> Yani kim olabilir?
Adından dolayı.
Bu şey vardı bir tane sarışın çok yakışıklı bir çocuk vardı.
Kıvanç.
Hayır.
Kıvanç oğlum.
Sarışın.
Yabancı bu yabancı. Hadi tüyo vereyim.
Ha, aa.
Ha yabancı bu. Brad Pitt.
Değil.
Değil.
Sean Connery.
<laughs> Bu adam da benzetiyor.
<laughs> Sean ya bilmiyorum. Çok vardı.
Ryan Gosling.
Nasıl bilemedik ya?
<laughs> Çıkar.
Halbuki dün beraber.
Aynen.
Evet ya.
<laughs> Hiç söylemedi.
Demek ki driver falan araba kullan yoruluyor adam artık.
Doğru, onda var. Var, onda var.
Çok basit soru. Hangi ünlü kahkaha desibel rekoru kırmıştır?
Acaba hangi ünlü?
Vallahi sorsalar gerçekten ben bunu bilirdim yani.
%100.
Evet.
Sizin bir NFT vardı değil mi bir de?
Evet.
Kahkaha NFT'si.
O ne kadara satıldı benim NFT'm?
Ne kadar satıldığını hatırlamıyorum ama şeyi hatırlıyorum.
İyi mi satıldı?
Siz onu Otizm Vakfı'na şey yapmıştınız.
Evet, Tohum Otizm'e, Darüşşafaka'ya, bir de orman ya, kahkaha ormanı yaptırdım ama ormanı yanlış yere yaptılar galiba.
Süper.
<laughs>
<laughs> Neden?
Ama ne güzelmiş ya, bravo.
Çeşme otobanına istemiştim ben, arka yola yapmışlar. <laughs>
Şu
Göremiyorum geçerken.
Ben hani
anda Bartın'da.
örnek olsun diye hani öyle kahkaha ormanı diye şey yapmıştım ama Fransa'da 1500'lerde bir sanat türü salgını başlamış ve bu salgından dolayı birçok insan bu sanatı icra ederken vefat etmiş.
4 yıl Jobs'ta oynadım. Fransa'da.
Sizce hangi sanat dalı olabilir?
Aha, bu bildiğimiz bir sanat dalı.
Evet. Ben şu anda okudum cevabını ve çok şaşırdım.
Ne yaparken ölürsün ya? Hangi sanat dalı?
Neden acaba?
Hangi sanatı yaparken ölürsün? Yani ne kadar seviyorsun <laughs> sanatı? Hani ölecek kadar hangi sanatı yaparsın?
Bir tehlikesi var. Ya bu son dönemdeki bu sanat işleri, onları takip ediyor musunuz?
Video artlar var böyle farklı.
Modern ya da böyle hani kum tepelerini diziyor.
Kum kovalarını ve deviriyor.
Ha, kum kovalarını sonra itiyor.
Deneyim yaşanıyor. Hani orada bir tecrübe yaşıyorlar.
Böyle herkes alkışlıyor falan. Onları gördünüz mü?
Yok, hayır, görmedim.
Ama şunu görmüşsünüzdür.
Mum vardı.
Böyle merdiveni çıkıp çıkıp düşüp çıkıp çıkıp düşen bir dans şekli var. O da mı yok?
Baba o gene iyi ya.
Ha.
Ama biraz cevaba yaklaştın sen.
Onun bir şeyi var yani.
Dans yani.
Evet. Ben çok şaşırdım.
Vay be.
Bu bilgi nereden acaba?
Dans ederken ölüyor insan.
Fransa'da 1500'lerde bir sanat türü salgını başlamış ve bu salgından dolayı birçok insan bu sanatı icra ederken vefat etmiş.
Enteresanmış.
Hangi sanat dalı? Dansmış.
Evet, çok enteresan. 1500 o kadar
Bence veba falan bulaşmış dans edenlere.
çok yakın olabilir.
<laughs> O kadar her dans eden ölemez yani.
Herhalde o zaman bir şey vardı. Bunu bu kadar bana bilgi geldiği için çok fazla detayını da bilmiyorum da.
Belki yakın temas falan, ne bileyim hani vals yaparken.
Yanlış ilginç bilgi. <laughs> Yanlış.
Sever misiniz dans etmeyi?
Hiç yok bende.
Ben severdim üniversitedeyken.
Sonra ne oldu? Düştü.
Bırakıyorsun, evet. <laughs> Yaptım böyle cha-cha, rumba, salsa.
Hadi be.
Evet, tango vesaire. Öyle bir ilgilendim. Ve sonra zaten...
Partnerlerle değil, dansla ilgilendim ama.
Diyor ben partnerler var. <laughs>
Söylediklerin hepsinde var partner.
Evet.
Evet ya. Evet, gerçekten 2-3 sene belki dans ettim.
Ona yükseliyordu biraz.
<laughs> Evet. Sonra bıraktım tabii.
İşe yaradı mı?
Çok. <laughs> Bileğimi kırdım. <laughs> Çok işe yaradı.
Yataktan düşerek ölme olasılığı nedir?
%16.
Ne yaparken?
Nereden çıktı?
<laughs> Ranza mı mesela? <laughs> Değil mi?
Yataktan düşerken ölme olasılığı. Yataktan düşerek.
%3 falandır ya.
Biraz geyiğini yapın programda gibi. Bak o sorsaydı yapacaktınız.
Biz bazı konuları geçiyoruz. <laughs>
Tamam geçeyim.
Yok yok. Yataktan düştün mü hiç sen?
Yataktan düşmedim. Düşürdüğüm oldu. <laughs> Nerede lan?
Ben gerçekten bir kere çocuğumu düşürdüm yataktan.
Ya çocuğunu mu
Evet ya,
Ben de düşürdüm.
düşürdün? Bir şey oldu mu?
evet ya. Evet. <laughs> Bayağı yerde yatıyordu ve sonra aldık yani. Gece 1-2 saat yattı orada, <laughs> sonra fark ettim. Çocuk
Sabah bir de üstüne basıyor.
Bir yerini falan kırmadı değil mi?
öyle çok dayanıklı bir çocuk. Yok yok hiç.
Ben çünkü yataktan düştüm. Elimi
Aa.
<laughs> Evet, şuramı kırmıştım, böyle alçıyla gezdim.
Düşüp elinizi kırdınız. Uykudaydınız.
Zıplıyordum. <laughs>
Keselim. <laughs> Bence ki. Okey, çıkışta konuşuruz. Ben mesela bir kere denedim. Sırtım ağrıdı mesela.
Ay gözüm, makyajım her yerim aktı. <laughs> Olur ya, kardeşinle yatakta zıplarsın, oyun oynarsın.
Ha, ben de detaya girecek sandım. <laughs> Allah'ım esirgesin.
Aa, ay.
Ya yaş kaçtı? Geçen hafta diyormuş.
Kardeşim mesela.
İlkokuldaydım ya, küçüktüm yani.
Ha. Evet.
Ay. Ay gerçekten yani akşam yatakta ayrı, evde <laughs> seyrederken ayrı güldürüyorsunuz.
Doğrudur.
<laughs> Burada ayrı güldürdünüz.
Süper.
Gerçekten bak uykum kaçıyor sizi seyrederken.
Ya biz çok mutlu olduk sizin enerjinizle bu şekilde eğlendiğimiz için çok
Kesinlikle.
Ben de çok mutlu oldum yani o kadar tatlısınız ki o gülmek ve güldürebilmek gerçekten çok önemli bir şey. Mesela en kötü zamanında ya da en böyle üzüldüğün zamanda filan bile böyle açıp da gerçekten eğlenip de gülen insanlarla insanın havası değişiyor. Bana bu sene birkaç kere daha önce de söylemiştim. 2 sene önce Kenan Doğulu bana dedi ki günde dedi kaç kere güldükten sonra enerjin yerine geliyor dedi. O zamana kadar hiç bunu düşünmemiştim. Dedim ki ay dedim Kenan dedim hiç şu ana kadar böyle bir şey düşünmedim. Hiç kimse de bana bu kadar güzel bir soru sormadı yani bu kadar röportaj yaptım. Sonra bir düşündüm ertesi gün, o gece de düşünemedim. <laughs>
Gülmekten aklıma gelmedi.
öylesine bir soru. Çocuğu eğledim.
Gerçekten gülmediğim zaman hani ama içten gülmek öyle hani yalandan gülmek değil de bazen oluyor çünkü. <laughs> <laughs> İçten gülmediğim
Son iş bölümü.
Sizinkisi çok fark edilir gibi ama.
Sizin
sinirden
Fake olanlar.
bazen fark ediliyor ama yine çok tatlı.
evet. Evet. Sinirden falan da güldüğüm oluyor. Çünkü o havayı değiştirmem lazım ya,
Doğrudur.
Evet,
Evet.
kendimdeki havayı. Onun için onu yapıyorum.
evet.
Sonra fark ettim ki gerçekten güldüğüm zaman enerjim daha bir yerine geliyor ve oturuyor. Ondan sonra da başladım işte böyle komik şeyler seyretmeye, komik şeyler izlemeye ya da beni kim güldürür diye olan o arkadaş listesi <laughs> vardır ya. <laughs> Alınmasınlar, seviyorum, onun için arıyorum sizi. <laughs> Ondan sonra hadi oradan da şey yapıp o gerçekten çok oraya bağlayacaktım. Çok önemli bir şey insanın havasını, enerjisini değiştirmek için. Onun için valla iyi ki sizi keşfettim.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Ay biz de çok valla kıymet verdiniz. Çok teşekkür. Çok mutlu oldum ben geldiğim
Müşkül
Aynen öyle.
için.
pesent valla.
Biz yorumlarımızda da onu çok fark ediyoruz. Yani şey yazan çok oluyor. İşte abi bu hafta <laughs> o da var.
Niye boş boş gülüyorsunuz diye çok yazan var mesela.
Hayır ama işte boş boş gülmeniz de güzel.
Evet, bir deşarj oluyor ama bazen hicap duyuyoruz.
Evet.
<laughs>
İşte onu duymayın. Karşı tarafı çok mutlu ediyorsunuz çünkü.
Evet, çünkü şey diyenler oluyor. Kötü bir espri yaptım onun için. <laughs> Devam.
Onu örtmem lazım.
<laughs> Evet, onu kapatayım. Mesela bu hafta çok kötüydü abi benim için. Sınavlar vesaire çok kötüydü. Şöyleydi böyleydi ama sizi izledim ve <laughs> hayat hala çok kötü.
Hala kötü. <laughs>
Toparlayamadık.
Bir şey değişmemiş.
<laughs> Aynen. Bir de bizim şey tarafı da var yeri gelmişken.
Bu iyi miydi? <laughs>
Gösteri tarafı da var. Gösteri de yapıyoruz.
Ha nerede?
Değişiyor. İşte Beşiktaş BKM, Kadıköy BKM
Ondan para kazanın artık ya.
Ya biz bu arada kazanıyoruz aslında
kazanacağız. Evet
Ha iyi.
yani.
yani de.
Mesela her gösterimiz full geçti.
Hayır, demin öyle bir şey. Ay maşallah.
Evet ama bizi çok bilen ve tanıyanlar geldiği için hani
Evet.
Anladım.
zaten 50 kişilik salon hani.
Yani böyle bir core bir Müşkülpesent kitlesi geliyor. Ama işte bizim gösterinin şöyle bir artısı var. Bir stand-up gibi değil. Çünkü stand-up bir set yazılıyor ve her hafta aynı şey oynanıyor ya. Şimdi Müşkül Pesent'te böyle bir artı var. Çünkü biz her hafta doğaçlama yapıyoruz.
Bambaşka bir şey yapıyorsunuz. Yine böyle aynı programdaki gibi mi sorular
Bambaşka bir hikaye.
Tabii
Evet, aynen böyle.
cevaplar?
farklı sorular farklı.
Çok teşekkür ederim
Biz
Biz
geldiğiniz için.
teşekkür ederiz.
Sahnenize de söz vermiyorum ama gelmeye çalışacağım ama buradan izleyicilerimiz de duysun.
İnşallah. Asıl Müşkül Pesent'e bekliyoruz ama.
Gülmek. Tamam.
çok isteriz hakikaten.
Sözünüzü aldık.
Yani ben çok mutlu olurum.
Ne zaman müsaitsiniz hiç problem değil.
Tamam. Tamam. Bir gelirim, bakarız duruma göre yayınlarız ya da anı
Tamam, tamam.
Olur.
olarak kalır. <laughs>
Aynen.
Saygı duyarız vallahi.
<laughs> Açar açar izleriz.
<laughs> Evet ya, ne olacak?
Aynen.
Ay, iyi ki varsınız, iyi ki bizi
Ay
Siz de öyle.
güldürüyorsunuz. Hep olun.
siz de öyle.
Çok teşekkür ediyorum.
Siz de öyle. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.